Alo.
Alo, alo Neşe?
Selim? Selim sen misin?
Benim benim. Bir durum var da ama söyleyince telaş etme hemen.
Kötü bir şey mi oldu?
Bak, senlik bir durum yok. Sadece bir gün istiyorum senden.
Ne oldu söyler misin artık?
Sizin kömürlüğe birini bıraktım.
Bıraktın. Hayatta mı?
Hayır. Bir gün orada durmalı. Koyacak başka yer bulamadım. Neşe, orada mısın? Alo, Neşe?
Evet evet.
Yarın gece arabayla gelip alıp götüreceğim. Seninle ilgili bir şey olmayacak. Merak etme yani. Sadece bil diye söylüyorum. Evdeki kimse de oraya gitmesin.
Sen mi yaptın?
Evet.
Siyasi mi?
Senlik bir mesele değil. Karışma.
Selim ne yaptın sen?
Ne ben seni aradım, ne de sen beni duydun.
Alo Selim?
Selim mi?
Aa, abi sen misin?
Selim ne alaka bu saatte?
Abi şey, bizim lambaları değiştirecekti ya o.
E bu pezevenk bugün halletmedi mi onu?
Sabah yenileri getirmedi daha. O aradı sandım ben de.
Ulan bir işi de düzgün yap be.
Evde mumla filan pek bir sorun olmadı aslında.
Neyse tamam. Ulaşırım ben ona şimdi.
Abi sen niçin aramıştın?
Heh dinle, önemli bir durum var.
Hayırdır inşallah, ne oldu?
Geçen sene dedem öldüğünde kefeni sen mi hazırlamıştın?
Evet.
Üç tane daha lazım. Birkaç saate hazır etmelisin. Birer yollayıp aldıracağım.
Sen hala İmralı'da mısın?
Sessizce halletmemiz lazım. O yüzden sana diyorum bunu. Üç kefen de hazır olsun, tamam mı? Sabah ikisi lazım da sen üçünü de hazırla. Biri gelip alacak onları. Duydun mu beni?
Duydum abi, tamam. Peki gömlekler?
Gömlekler tamam. Kefenler lazım.
Başbakan'da mı?
Gazetede görene kadar ağzını açma.
Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime. Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Perdeyi zulmet çekilmiş, korkarım ikbalime. Perdeyi zulmet çekilmiş, korkarım ikbalime. Titrerim mücrim.
Efendim?
Alo kızım, annen geldi mi?
Yok, daha gelmedi baba.
Ee şey beni bekleme, yemek filan ısıtma diye aradım.
Kimde kalacaksın ki bu gece?
Bir arkadaşta kalacağım. Yarın Fener maçına gideceğiz. Yarın akşam anca gelirim.
Tamam baba.
Bir de canım şöyle bir mantı çekti ki yarına yapsana.
Baba zaten yorgunum. Bir de bugün yorgunluğumu bile unuttum bugün. Onunla uğraşamam.
Ya kızım arkadaşla geleceğiz işte. Yap bir mantı, eline mi yapışır?
Tamam baba tamam. Sarımsak al gelirken.
Yoğurt var mı?
Var baba var. Sen sarımsak al.
Tereyağı.
Sadece sarımsak.
İstediğin sarımsak olsun. Taş köprüden alırım hatta.
Baba sen neredesin şu an?
Maç Ankara'da.
Baba sadece izlemeye gidiyorsun değil mi? Başka bir şey yok.
Baba?
Fener'e on bin bastım.
Baba Allah aşkına.
Sen takma kafana bu maç lefterde. Bir kez olsun bana güven.
Bir kez olsun mu? Ben sana ne zaman güvendiysem pişman oldum zaten.
Kızım bak yarın tutunca altıma araba çekiyorum. Hangi renk olsun?
Baba Allah aşkına üç kuruş param var onu da çöpe atıyorsun. Üstüne bir de dalga geçer gibi gülüyorsun. Bak evin ihtiyaçları var. Eve bir şeyler almak varken senin bu yaptığın iş mi?
Buyurun.
Alo? Anne sen misin?
Aa Neşe benim kızım, evet.
Anne nasılsın? İyi misin?
İyi kızım, teyzenlerle sohbet ediyorduk biz de. Kerem az önce tuvalete götürdü teyzen de.
Ben de iyiyim anne.
Ne dedin kızım?
Yok bir şey. Öyle.
Ha bak iyi oldu aradığın. Biz birkaç güne geleceğiz, tamam mı? Evi temiz tut, bir de gelince uğraştırma bizi.
Biz mi? Teyzemler de mi geliyor?
Evet, hep beraber geleceğiz işte.
Anne, temiz de tutuyorum zaten, merak etme.
Bir de çıkmadan seni ararız, yemek filan yaparsın, çay koyarsın. Ay hatta gelince teyzenle şu yeni açılan matinaya bir gidelim. Kadın bir rahatlasın, bunalmış buralarda. Sen de gel diyeceğim ama sen gelmezsin ki. Kerem'i de götürürüz. Ya da sana bırakırız onu, bakarsın sen. Oradan da hamama gideriz, oh.
Anne yeter yeter.
Ne dedim kızım ben? Bir şey mi oldu?
Çok şey oldu anne. Ama olanı da gösteremiyorum işte. Benim derdim de bu. Anne, bak ne diyeceğim. Bir gün küçük bir kız ölmüş ve gözünü cehennemde açmış. Bir de bakmış ki cehennem hiç de ona anlattıkları gibi bir yer değil. Her yerde inanılmaz kokulu ve lezzetli yemeklerin olduğu derince kazanlar var. Herkesin koluna da bağlı upuzun kaşıklar. Ama kaşıklar o kadar uzun ki kimse yemek yiyemiyor. Sonra bu kız şeytandan cenneti de görmeyi rica etmiş. Şeytan küçük kızı kıramamış. Ona cenneti de göstermiş. Kız bir de bakmış ki cehennemden hiçbir farkı yok. Yine her yerde kazanlar ve upuzun kaşıklar. Ama bir fark varmış. İnsanlar kaşıklarla birbirlerine yemek yediriyormuş.
Anne, siz cennettesiniz. Ben kaşığı uzatıyorum. Siz karnınızı doyuruyorsunuz. Ama kimse bana kaşık uzatmıyor.
Biz kimiz Neşe? Ne anlatıyorsun sen?
Aç kaldım diyorum anne. Şu hayatta aç kaldım. Belki de gidişim doyurur beni.
Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime. Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime.